Yeni asgari ücretinde milletimize, İskeleli hemşehrilerimize, emekçilerimize hayırlı olmasını diliyorum. Tabii AK Parti hükümetleri iktidarları boyunca sabit gelirleri, asgari ücretleri koruyan ekonomik politikalar üretmeye devam ediyor. Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde zorlu süreçlerden geçtiğimiz bu dönemde, tüm dünyanın zorlu süreçlerden geçtiği bu dönemde asgari ücretlerimizi, sabit ücretlerimizi, sabit gelirlerimizi e, ekonomik koşullara ve dünyada hasıl olan e, gerek savaştan kaynaklı, gerek pandemiden kaynaklı ürüne ulaşmada, tedarik zincirinin kırılmasında ve özellikle Ukrayna-Rusya savaşından kaynaklı e, temel gıda maddelerinden kaynaklı enflasyona ilişkin kısmı Sayın Cumhurbaşkanımız ekonomik politikalarındaki doğru ve yerinde adımlarla çözüyor. Biz sekiz bin beş yüz altı lira net ücretin özellikle dört yüz elli beş dolara tekabül eden rakamsal değeriyle verilebilen en yüksek asgari ücret olduğunu değerlendiriyoruz. Gönül ister çok daha fazlasını e, takdir etmek e, ama bundan sonraki ücretsel kısım bu asgari tavan ücretidir. E, işçi işveren arasındaki e, işin niteliğine, e, işçinin performansı ve kişisel gelişimine bağlı olarak bu ücretlerin artacağını e, değerlendiriyoruz. Bu zaten işin koşulları içerisinde kendinden oluşan rakamsal değerdir ama önemli olan şey şu, e, AK Parti bugüne kadar verilebilen en yüksek asgari ücreti vermek suretiyle e, asgari ücretlerimizi mağdur etmemiştir. Bu kıymetli.